Merhabalar, Soner Keskin ben, Swissotel The Bosporus İstanbul Executive Şefiyim. KısıkAteşAkademi ve ID Fine işbirliğiyle bugün sizlere Dünya Mutfakları serimizden İtalyan mutfağından gnocchi yapacağız. Gnocchi diye yazılır, gnocchi diye okunur. Şimdi tarifimizi size anlatıyor olacağım. Fırında bizim yaklaşık bir saat pişirdiğimiz kumpir gibi düşünebilirsiniz aslında. İçi yumuşacık, böyle şu an biraz soğuttuk. Patateslerimiz var. Normal fırında pişiriyoruz. Buharla pişirmiyoruz. Kuru sıcakta pişiriyoruz. Bu şekilde kendi nemiyle pişiriyoruz. Bu şekilde pişirmemizin nedeni patatesin içindeki o nişastasıyla beraber şu şekilde bakın dokusunun tam oturmasını istiyoruz. Eğer patateslerimizi suda veya buharda pişirir isek patateslerimiz daha sıvı, daha böyle sulu bir halde oluyor. O da bizim bu tarifte istemediğimiz bir konu. Şimdi ufak ufak patateslerimizi soymaya başlayalım. Patateslerimizi soyduktan sonra bu şekilde ben rendeleyeceğim. Sizler bunu evinizde patates ezeceğiyle de ezebilirsiniz. Zaten tarifin sonunda böyle bir hamur elde edeceğiz. Bir nevi aslında bir fellah köftesinin tarifi gibi düşünün veya kedi batmaz tarifi gibi düşünün bunu. Bizim mutfaklarımızda da bu tarz böyle ürünler var. Bu da patatesten yapılan bir nevi bir makarna. %70 oranında, %80 oranında ne kadar çok patates olursa o kadar aslında iyi bu. Su oranını mümkün mertebe az tuttuğunuzda içeriğine eklediğiniz un ve nişasta oranını azaltabiliyorsunuz. Bu da hamurun çok fazla nişastalı, çok fazla unlu olmaması açısından güzel oluyor. Şimdi patateslerimiz el yakmayacak sıcaklıkta bu şekilde rendeledik. Şimdi böyle ortasını açıyoruz. Şimdi buradan sonra biraz böyle hızlı çalışmamız gerekiyor bu tarifte. Çünkü patatesimizin soğumasını istemiyoruz. Şöyle bir tane yumurtamızı kıralım. Sade yumurta sarısı koyanlar da var. Ben bir tane bütün yumurta koyuyorum. Onun yanında bir tane de sarı ilave edeceğim. Bir de bu tarifi yaparken patatesiniz çok sıcak olursa bu yumurta bir anda pişebilir. Öyle bir şey de istemiyoruz. Şimdi yumurtalarımız bu şekilde. Şimdi bu aşamada şöyle tuzumuzu ilave ediyorum. Patates biraz tuzu sever, bunu unutmayalım. İtalyan mutfağının vazgeçilmezidir muskat cevizi. Özellikle makarna türevi bu tarz hamur işlerinde olmazsa olmazdır. Yine buradan parmesan peynirimizi alıyoruz.
Bu tarif gerçekten böyle hissederek sizlerin yapması gereken, bir iki defa yaptıktan sonra da bunun ununu, nişastasını azaltacağınız, belki arttıracağınız bir tarif. Deneyimle beraber sonradan da lezzetinden ötürü sürekli yapmak isteyeceğiniz bir tarif yapıyoruz aslında. Şimdi bu aşamada yumurtalarımız var. Görüyorsunuz bu şekilde. Şimdi bunu bu şekilde böyle patatesimizin üzerine çekiyoruz. Şimdi burada artık elimizle başlayacağız. Bu tamamen hissiyatla alakalı. Bakın bizim bir tane patatesimiz vardı. Yaklaşık 450 gram bir patates. Bu tarifte ne kadar az un, ne kadar az nişasta kullanırsanız o kadar iyi olur. Biz şimdi yaklaşık bir 50 gram bir un kullandık. Çok az da bir nişasta koyuyoruz. Bakın şu şekilde tarifimizi sadece birleştiriyoruz. Bu şekilde karıştırmaya devam ediyoruz. Şimdi zaten bunun kıvamında yapışkanlığını siz göreceksiniz. Ne kadar çok ıslak yapışkan olursa o kadar un veya nişasta ilave etmeniz gerekecek. Ben bu aşamada biraz daha un ve nişasta ilave edeceğim. Tamamen hissederek yapmamız gereken bir tarif. Artık bu noktada böyle pastacılıkta kullandığımız bu muka yardımıyla patates hamurumuzu şöyle toparlamaya başlıyoruz. Bakın böyle halen daha ıslak ki mesela ben bunu rendelerken kalın tarafıyla rendeledim. Ona rağmen bir anda bakın özdeşleşti. El yakmayacak sıcaklıkta 40-50 derecede. Burada çok az bir un atıyorum. Artık unla işimiz kalmayacak. Ben biraz daha şöyle nişastamı koyuyorum. Şimdi bu aşamada bu makarnamızın yapılışında daha net görüntü vermek için şu şekilde. Bakın böyle şu iç dokusunu da göstereyim güzel. Bunu direkt dilimleyip istediğiniz büyüklükte keserek de kullanabilirsiniz. Biz şimdi böyle nişastayla üzerinden geçiyoruz. Suyumuzun sıcaklığı da burada ufak ufak kaynamaya başladı. Bu patateslerimizi şu şekilde kesip ben bugün en böyle geleneksel bir yöntemini yapayım. Şöyle yuvarlak bu şekilde yuvarlıyorum. Şöyle alalım. Şöyle hafif yuvarlayalım. Ve şöyle bakın çatalımızla böyle şu şekli verebiliriz. Şöyle birkaç tane daha yapalım. Bunu da yine ravioli pişirir gibi kısık ateşte böyle kaynamış suyun içine çok böyle fokurdamayan kısık kısık böyle pişireceksiniz. Bu şekilde yuvarladık. Bunu da çatalımıza sadece şöyle bastırıyoruz, çeviriyoruz. Bu şekilde makarnalarımızı hazırlıyoruz.
Son 3-4 tane gnocchimizi de yapalım. Bu şekilde. Birazdan bunları kaynayan ama fokurdamayan bir suda ufak ufak pişiriyor olacağız. Ve sonrasında sosumuzun ince detaylarıyla beraber anlatıyor olacağız. Şimdi makarnalarımızı, patates makarnalarımızı, gnocchilerimizi burada hazırladık. Sosumuzu yapıyor olacağız. İtalyan mutfağında olmazsa olmaz zeytinyağımız. Şöyle tavamızı zeytinyağımızla başlayacağız. Böyle sade, taze baharatlı aslında domates sos yapıyor olacağız. Böyle sarımsağımızı şöyle bakın ufak bir ezeceğiz şu şekilde. Bunu çok parçalamıyoruz. Sadece şöyle hafif kırıyoruz. Böyle 2-3 tane sarımsağımızı aromasını versin ama sosun içerisine karışmasın istiyoruz sarımsaklarımızı. Şu şekilde koyduk. Tavamızın altını biraz açıyoruz. Şimdi tereyağımızı ilave edeceğim. Şu şekilde. Şimdi böyle bu domateslerimizi, misket domateslerimizi soymadan bu şekilde tavamıza kabuk kısımları alta gelecek şekilde önce bırakacağız. Bu aşamada böyle biraz tavamızın ısısını arttırıyoruz. Taze baharatlarımızı doğrayalım. Bunda fesleğeni en son ilave edeceğiz. Fesleğenin o taze tadını kaybetmek istemiyoruz. Biberiyemizi ve kekiğimizi koyduk. Bu da aslında evlerde yaptığınız domatesleri biz eziyoruz. Bir taşım kaynatıyoruz. Ondan sonra domates font diyoruz aslında biz buna mutfakta. Yani ihtiyacı olan o domatesin aromasını, tadını vermek üzerine o taze domates tadı. Şimdi sosumu bu şekilde kısıyorum altını. Bu aşamada artık makarnalarımızı, gnocchilerimizi kaynatıyor olacağız. Şöyle suyumuz sıcak. Suyumuzda sadece belli bir oranda tuz var. Şöyle bunları yumuşakça bırakıyoruz. Kevgir yardımıyla. Burada bunları haşlıyor olacağız. Böyle gördüğünüz gibi sosumuz şu şekilde hazır. Bu domatesli kısmımızı böyle bu tarafa doğru alıyoruz. Bu aşamada bu sarımsaklarımız artık bizim istediğimiz o kokuyu, tadı verdi. Şöyle kenara alıyoruz sarımsaklarımızı. Bu makarnanın suyundan bir böyle bir dokunuş alacağız buradan. Alıyoruz böyle bu şekilde. Makarna suyumuzdan ilave ediyoruz. Bunu tekrar burada. Şimdi gnocchilerimizi böyle karıştıracağımız sosumuzu yapıyoruz şu anda. Gnocchilerimiz de yeteri ölçüde pişti. Onlar da şöyle bu şekilde hazırlıyoruz. Artık bu aşamada sosumuzu böyle çok yoğun kaynatmaya gerek yok. Önce bir karabiberimizi, tuzumuzu ayarlayalım. Biraz da makarnamıza aynı işlemi uygulayacağız. Şöyle gnocchilerimizi bıraktık. Biraz daha bunun altını kısabiliriz. Bu şekilde.
Biraz böyle tuzumuzu böyle verelim. Şimdi ufak ufak bunları karıştırıyoruz. Şimdi bu aşamada artık ben ocağın altını kapatıyorum. Kapattıktan sonra şöyle bir ufak tereyağımızı yine makarnamıza ilave edeceğim. Zeytinyağımızı şöyle ilave edeceğim. Tereyağımız eriyene kadar karıştırma işlemimiz devam ediyor. Böyle yumuşak yumuşak parçalamadan makarnalarımızı, gnocchilerimizi karıştırıyoruz. Sosumuz böyle kıvam açısından görürsünüz böyle net bir şekilde. Güzel kendi kendini bağlıyor. Güzel böyle koyu kıvamlı bir domates sosu haline gelmeye başladı. Şöyle ufak bir parmesan peyniri dokunuş yapıyorum. Yine en son tabağımızda parmesan peyniri ve balzamik glazesi kullanacağız. Fesleğenlerimizi de yine burada bir kısmını böyle alıyoruz. Bir kısmını da tabakta kullanacağız. Bunları da böyle ince kıyım bir şekilde gnocchimize ilave ediyor olacağım. Şu şekilde. Bu yapmış olduğumuz uygulamaların hepsi aslında bir amacı var. Tereyağını bağlayıcı olarak kullandık bu tarifte. Fesleğenlerimizi biraz makarna soğuduktan sonra ilave ettik ki o taze tadı kaybolmasın, rengi kararmasın. Ve gördüğünüz gibi tarifimiz artık tabaklanmaya hazır. Şimdi gnocchimizi tabaklıyoruz. Elimizde çok güzel böyle kendinden böyle bir yaprak desenli, damarlı bir tabağımız var. Bunu görüp de böyle bir ufak bir dokunuş yapmak istedim. Şu şekilde. Bizim mesleğimizin büyük bir kısmı her ne kadar mideye hitap etse de önemli bir kısmı da göze hitap etmek. Şöyle makarnamızı, gnocchilerimizi koyuyoruz. O çok güzel. Üzerinde parmesan peyniri olan domateslerimiz. Bunları da böyle koyalım. Sonra buradan çok ufak böyle bir sosumuzu alalım. Şuraya bir böyle bir üzerine ekstra bir sos. Burada daha önceden böyle dekorunda kullanacağımız, ayırdığımız fesleğenlerimizi, İtalyan mutfağı deyince benim aklıma fesleğen, sarımsak ve muskat cevizi geliyor. Olmazsa olmaz fesleğenlerimizi de koyduk. Tabağımız hazır. KısıkAteşAkademi ve ID Fine işbirliğiyle Dünya Mutfakları serimizden bugün sizlere İtalyan mutfağından çok güzel bir gnocchi tarifi yaptık. Umarım evlerinizde denersiniz. Afiyet olsun.